Tamam Rıfkı, gözümsün. Eyvallah. Kusura bakma anneciğim. Brezilya'dan arkadaşım aradı, açmasaydım ayıp olurdu.
Tabii tabii, ayıp olurdu. Bence telefonu açmasan Rıfkı daha çok mutlu olurdu. Adam senin yüzünden gemilerde çalışmaya başladı.
Adamı hasta etme bile.
Kadriye anne, sen ne diyecektin bize?
Enişte, Palmeiras maçıyla ilgili bir şey dedi mi Rıfkı abi?
Ya Hatice artık bir sus ya. Allah Allah.
Evet anne, seni dinliyoruz.
Şimdi bakın çocuklar. Ben uzun zamandır sizden bir şey saklıyorum. Aslında artık gizlemenin bir anlamı kalmadı. Ben
Sen?
Remzi Bey'le görüşmeye başladım yeniden.
Maskeli Remzi babayla mı?
He, evet. Tamam Remzi'cim, iletirim. Yarın görüşürüz. Bye. Hepinize selam söyledi.
Aleykümselam.
Anne, bu zamana kadar gizli gizli görüşmüşsün. Yakışıyor mu sana? Hı?
Ya oğlum ben de böyle olsun istemezdim. Bir ay önce markette karşılaştık. Göz göze geldik. İlk günkü gibi bir elektriklenme oldu aramızda. Ben de onun çekim gücüne dayanamadım. Derken mesajlaşmaya başladık. Sonra bir hafta sonra görüşmeye başladık. İşte böyle.
Sen de az yere bakan yürek yakan değil misin he?
Aman anne boş ver. Sen mutlu musun onu söyle.
Ben mutlu değilim Emine, ben mutlu değilim.
Hiçbirimizi ilgilendirmez Sambacı Hüseyin.
Ha?
Cici Baba Remzi küllerinden yeniden doğdu.
Cici baba deyip durma, hıncımı senden almayayım şimdi.
Abi, birazdan Brezilya'da maçlar başlayacak.
Başlatma başından. Ağzımın tadı kaçtı. Yatakları hazırlayın, yatacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.